Parol ile giriş yaptın, mahkemen yok. Yani mahkeme sisteminde A numaranı yazıyorsun ama sistemde çıkmıyorsun. Yok yani bulamıyorsun. Ve Amerikan vatandaşıyla evlendin. Amerika içerisinden, Amerika'dan çıkmadan evlilik üzerinden yeşil kart alabilir misin? Evet, evet ve evet. İşte burada da benim dediğimi doğrulayan ilgili kanun maddesi. Geçen hafta bir müvekkilimiz hatta bu yolla yeşil kartını aldı. Hatta müvekkilimizin mülakatına ben ve ekibimizden Yasemin Hanım beraber katıldık mülakata. Çok sorunsuz bir şekilde mülakatı bitirdik ve üç gün sonra müvekkilimizin yeşil kartının onaylandığını öğrendik. Müvekkilimiz bu yeşil kart onayı ile beraber parol üzerinden yeşil kartını aldığımız ikinci müvekkilimiz oldu. Hatırlarsanız önceden de bu videoyu yapmıştım ben.
Şimdi bu videoda çok sorulan, çok merak edilen bir konuyu anlatacağım. Parol. Bu konu avukatlar için de karmaşık bir konu. Bu konu hakkında çok fazla soru dönüyor avukat gruplarında. Biz çok araştırma yaptık.
Şimdi abi parol ile giriş yaptığımı nasıl anlarım? Soru bu olacak biliyorum. O yüzden buraya da parol belgesinin neye benzediğini koyuyorum. İsterseniz ekran resmi alabilirsiniz. Bir yerlerde iki yüz on iki D beş A yazıyor olmalı. Peki parol ile giriş yapmışsanız ve mahkeme sisteminde çıkıyorsanız ne olacak? Bence o zaman da yeşil kart başvurunuzu Amerika içinden yapabilirsiniz ve Amerika'dan çıkmadan yeşil kartınızı alabilirsiniz. Ama sizin için süreç biraz daha farklı işleyecek. Artık bunu başka bir videonun konusu olarak yapabilirim. Görüşürüz.